Ben müşteri olsam pazara gelip alışveriş yapmam.
4 lira, 3 liraya da var, 4 liraya da var. Şimdi kalitesine göre.
Adam askeri ücret alıyor. Askeri ücret alıyor. 3 milyar kilo olmuş. 3-3,5 milyar. Yani bakıyorsun askeri ücret alan adamın cebinde ay sonuna kadar para yetmiyor.
Havaların sıcak seyretmesi, kuraklık riskinin artış göstermesi sebze ve meyve fiyatlarını vurdu.
Fiyatlar şu an abartı. Abartı şeklinde uçuyor yani. Anlatılmaz yani bu fiyatlarda. Yani ben müşteri olsam pazara gelip alışveriş yapmam. Yani şart değil sebze meyve yiyeyim ya. Yeter artık yani bu. Yani ben esnaf olarak söylüyorum. Yani bu pazarda yani harbiden yani bir kilo domates 20 lira, bir kilo biber 35-40 lira. Yazık. Şu biber 40 lira olur mu ya? Ben esnaf olarak kendim kendime söylüyorum. Yemem ya, kalsın yemeyeyim yani.
Pazara gelen vatandaşların bir çoğunluğu dudak uçuklatan fiyatlar yüzünden ya eli boş dönüyor ya da tane ile sebze meyve alıyor.
Valla fiyatlar fahiş durumda. Yani bir kimse bir şey alamıyor görüldüğü üzere. Ama ortada her şey, anlatmaya gerek yok. Aldığımız belli yani. Havuçta var var, başka bir şey yok.
Ne kadar tuttu bunlar?
Toplamda hepsi 15 lira tuttu bizim aldıklarımız.
Sadece bir demet ne var?
Bir de var rokkadan 6 tane havuç alabiliyor şimdilik. Daha başka bir şey alamıyor.
Abi fiyatları şu an herkes kışı diyor ama kış değildir yani. Bu seradan geliyor. Yani seradan çok yetişiyor. Yani Urfa'ya 3. 4. kalite malzeme geliyor. Fiyat yüksek olarak geliyor. Biz de bunu müşteriye yansıttığımız zaman müşteriden ister istemez tepki alıyoruz yani biz de.
Müşteri yoğunluğu ne durumda peki?
Aa, görüyorsunuz gözle görüldüğü gibi boş.
Valla şu anda pazardan mandalina aldık. Mandalina fiyatı 12 milyon. Yani fiyatlar durmadan değişiyor. Bu artık çiftçinin de pazarcının arasındaki, örnek veriyorum, mazota gelen zamdan dolayı, artık şeyden dolayı devletimiz buna bir önlem olması lazım. Yani eskiden orta hallisi vardı, ondan sonra fakiri vardı, şeyi vardı. Şimdi bakıyorsun orta halli de fakir gibi olmuş. Yani bu kriz yani insanları cebindekini bitiriyor yani abi.
Eşya fazla pahalı değil yani. Domates geçen seneye göre mesela domates 15, 16, 17 liradır. Millet diyordu 50 milyona gidecek, bilmem neye gidecek. Kışın ortasıdır. Domates 17 lira mesela.